Rum diyarında melik olan Yıldırım Beyazıt, bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tebaamız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görülmemiş işi tek başımıza yaptık. Senin gibi babamızdan ülkeler tevarüs etmiş değiliz. Aklını başına topla ve Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerekir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının. Ey ihtiyar köpek! Tekfur kafirlerden daha şiddetli kafirsin. Mektubunda bizi korkutmak ve hileyle kandırmak istemişsin. Osmanlı sultanlarını Acem padişahlarına benzetme. Osmanlı askerleri de ne Kıpçak ülkesi Tatarları gibi sıradan insanlar ne de Hint toprakları gibi başıboş, sere serpe avare kalabalıklar değildirler. Osmanlı askerleri Irak ve Horasan askerleri gibi hamiyetsiz ve perişan olmayacak kadar onurlu askerlerdir. Yine sen Osmanlı askerlerini Şam ve Halep askerlerine benzetmeyesin. Bu mektup eline geçtikten sonra savaş meydanına her kim ki gelmeyip kaçarsa onun eşi üç talakla kendisinden boş olsun. Sen kendini Allah yolunda cihad eden, bizi ise haksız yere kan döken bir kafir ve beni yeni yetme bir savaşçı saymışsın. Bil ki ben kırk yıla yakın bir süredir nefsimi cihada adamışım. Bu cihatlar sonunda kaleler ve ülkeler fethederek beldeleri kurtarmakla meşgulüm. Kaldı ki bu halim dünden daha açık ve kesindir. Bu mücadeleler esnasında çok sayıda kişi bize itaat etmiş ve yolumuzda canlarını feda etmiştir. Siz niçin bize hizmet etmekten kaçıyor, sevgi göstermiyorsunuz? Hem yaşça da senden büyük durumdayım. Bugüne kadar hangi tarafa gittiysem kısa sürede orayı ele geçirdim. Sivas'ı da kısa sürede elde ettim. Sen Malatya'yı muhasara ettin, dört ayda elde edemedin ve geri dönmek zorunda kaldın. Sinop Kalesi'ni ne zamandan beridir elde edemedin. Mektubundaki gibi tehdit ve gurura kapılma. Akıl yolundan uzak sözlere cesaret etme. Kaldı ki Sivas'ta ele geçirdiğim adamlarınızdan durumunu anlamış haldeyim. Dolayısıyla pek çok Müslümanı rencide etmek, han ve mallarını harap etmek uygun görülmemiştir. Bu sebeptendir ki güzel cevap vermeyi yüksek bir iş olarak bil. Ülkeni harap etmekten kurtarmış olursun. Bizimle anlaşma yoluna döner, özür dileyen bir ifadeyle cevap verirsen aramızda dostluk ve sevgi olur. Böylece Frenk kafirlerine karşı fırsat vermemiş olur, biz de Sivas'tan çekilerek geri döneriz. Bizim niyetimiz ve meylimiz sizi zayıf düşürerek meşgul etmek, böylece kefere dinine yardım etmek değildir. Bizi ve askerlerimizi kafir, dinsiz, sapık itikatlı mezhep sahibi ve çirkin adetleri bulunmakla itham etme.
Bizim askerlerimiz babadan ataya Müslüman ve Müslüman çocuklardır. Niçin hidayete layık olmayasınlar? Kaldı ki Osmanlı'nın askerleri çoğunlukla kafirlerden devşirme olduğu açıktır. Davamız cihangirlik olup saltanatımız adına hutbeler okunmaktadır. Sikkeler basılıdır. Müslümanların ulul emiri olduğumuzda şüphe yoktur. Bizim soyumuz İlhan-ı Alişan'a uzanmaktadır. Eğer samimi selamımızla beraber iyi ifadeler içeren mektubunuz gelirse her iki taraf arasında yumuşama ve sevgi peyda olur. Aksi halde kılıç ortaya çıkınca kaleme yer kalmaz vesselam. Zamanın cihan sultanı olan Timur-u Köregen, Sivas'a gelip yerleşmeyi bizim Tebriz'e yöneldiğimize benzeterek tuhaf kıyaslamada bulunmuşsun. Kaldı ki biz Kefe'de Şirvan'a varıp o ülkeye asker çıkarsak kim mani olabilir? Kıpçak halkı sizden bıkıp usandığı için bizimle beraber olmayı tercih etmektedir. Malatya ve Sinop hususunda iddianız da doğru değildir. Bazı sebeplerden dolayı muhasaradan vazgeçilmiştir. Yoksa bizim askerimizin azlığı veya sizin askerinizin çokluğundan dolayı olmamıştır. Kastamonu ve Karaman hakimlerinin inatları ve o sırada fırsat bulup bazı vilayetlerimize saldırmaları bizim Malatya ve Sinop'taki muhasarayı kaldırmamızı zaruri kılmıştır. İyi bil ki atam Ertuğrul Han üç yüz kadar gazisiyle beraber Hülagü Tatarından on bin Tatar'a vurup Alaaddin Keykubat'a galip gelenleri mağlup etmiştir. Bundan sonra devlet idare etme şerefine nail olmuştur. Hilat kendisine verilerek Allah'ın lütfu ile Ali Selçuk'un yerine idareyi elde tutması isyan ve baş kaldırma ile olmamıştır. Osman Bey'in ilk culusundan itibaren dört tarafında bulunan kafirlere gece gündüz iki yüz binden fazla askeriyle cihat etmiştir. Bu saltanat yıldızımızı bugün dördüncü tabakaya erişmiş ve şimdiye kadar fethettiğimiz kale ve kasabaların sayısı geçmiş sultanların hayalinden geçmesi dahi mümkün olmamıştır. Bizim nazarımızda dünya ve içindekilerin kıymeti Allah yolunda cihat etmenin yanında saman çöpü kadar değeri yoktur. Osmanlı askerine Abdullahoğlu demekten fazlasıyla zevk duyarız. Çünkü bütün sahabe-i kiramın ataları kafir iken kendileri Müslüman oldular. Böyle Müslüman olanlar insafı olmayan Müslüman zadelerden çok daha üstündür. Siz Sivas'ı harap idüp ehli İslam'ın ırzına paymat ettikten sonra ne denilebilir ki? Siz ilk suçlamayı kendinizden gidermeye uğraşıyorsunuz. Arapça ve Farsça gelen mektuplarınızda sertlik, kabalık, kibir ve gururdan başka bir nesne yoktur. Ali Osman hile ile ülkeleri kendisine mülk edinmemiştir. Mektuplarımız akıllı devlet ekranımızla verilen istişare sonrası yazılmıştır. Sungur Çavuş ve Hacı Beyazıt ile gönderdiğimiz haberler doğrudur.
Sizin küffarla savaştığınızı biliyoruz. Bu tarafta Gürcü kafirlerle biz savaşıyoruz. Hem siz hem de bizler bu konuda mutluyuz. Bu durumun sayısız faydaları her iki tarafa olmaktadır. Yazdıklarımız da zerre kadar şaibe ve şüphe olamaz. Anlaşma kararı olursa Mısır'la aramızda olanların ıslah edici olunması isteğimiz uygun görülmemiştir. Çünkü ölen askeri Mısır valisi elçilerimizden Irak ve Acem'in büyük saygı duyduğu Bahattin Savcı'yı haksız yere öldürdü. Yine uzun süredir hapsettiği gönül taşı serbest bırakması için elçi gönderdiğimiz halde isteğimizi yerine getirmedi ve o günahsızı hiç endişe duymadan katletti. Biz Şam ve Halep'e geldiğimizde Mısır'da Hacı adındaki elçileri gelip hapsolunan Otlamış'ın Halep'e götürelim dediler. Senin şimdi Mısır valisi olan kimseye oğlumuzdur demene uygun görmedik. Onu Sultanul Harameyn elkabıyla anmamız doğru olmaz. Belki Mecavirül Harameyn demeye layık değildirler. Bize dost olmayanı kendinize ve yakın sevdiklerinize dahil etmeyiniz. Saltanat işleri nezakete bağlıdır. Dikkat edilecek yönleri çoktur. Ahmet Celayir şimdi Bağdat yakınlarına gelmiş, biz de oraya asker göndermişiz. Tekrar size taraf kaçar gelirse sahip çıkmayıp bilakis yakalayıp bize teslim etmeniz sizden isteğimizdir. Erzincan'a varıp yerleri tahrip için şimdilik serhatta durularak elçilerinizin gelmesini beklemekteyiz. Mısır hakimiyle aramızda geçen olaylardan dolayı bizim niyetimizi doğru anlamamışsınız. Biz arzu etsek Mısır'ı fethetmeye her zaman kadiriz. Ahmet Celayir tekrar geri Osmanlı topraklarına gelirse Kara Yusuf ile birlikte ikisini size teslim etmemi istemişsiniz. Biliyorsunuz ki Hülagü Darüsselam'ı alıp İran'ın çoğunu ele geçirdiği sırada halifenin amcası çocuklarından bir iki kişi Mısır'a, Kahire valisi Baybars'a sığındılar ve onun himayesine girdiler. Hülagü'nün Bağdat valisi olan Karaboğa Noyan Baybars'la cenk ettiler. Halifenin amcasını Mısır askeri sanıp orada şehit ettiler. Kaçanlar şimdiye kadar Kahire'de kaldı ve Hülagü Han onları geri istemedi ve takip de etmedi. Şimdi bu dostunuzun feleğin tokadını yemiş bir iki kişiyi himaye etmekle hatırınızı kıracak bir durum olamaz. Zira Hülagü böylesine cüzi şeylerden vazgeçmiştir. Muradımız Sivas ve çevresinden elinizi çekmenizdir. Bunu yerine getirmeniz güzel bir işaretinizin gereği olduğu anlaşılacaktır. Ancak herhalde Allah'ın takdirinden kaçılmaz ve bizim kimseden korkumuz yoktur. Şimdiye kadar sulh içinde çalıştım ve nihayet Sivas'a gelmem söz konusu oldu. Kafire fırsat vermemek, İslam diyarını harap etmekte endişe edip Şam tarafına giderek Mısır Aziz'inden intikamımızı aldık. Sizin hasta olduğunuz hususu ağızlarda dolaşırken biz bunu fırsat bilip dikkate almadık. Ancak siz fırsat bulunca bize bağlı olan Erzincan'a gelip valimizi rencide ettiniz. Adamımız olan Taharten sulhu sağlamak için sizin pişman olduğunuzu bize Biz de güvendik ve sulh için anlaşmaya varılacağı umuduyla birkaç kez mektuplar gönderdik. Ama siz gittikçe artan bir katı tutum içerisinde oldunuz. Ta ki biz ve askerlerimiz için kafir ve kafirden daha eşet kafirlerdir demeniz sözü her yerde söylenir olmaya başladı. Elçileriniz olan Sungur ve Ahmet adamlarınız uzun süredir yanımızdadırlar. İslamlığımızı ve inancımızı biliyorlar. Hedefimiz Kefe ve Kırım yönüneyken Şirvan'dan geri dönüp tekrar Erzincan'dan ve o tarafa varmak icap etti. Semerkant'ta bulunan oğlum Muinettin Muhammed Sultan Bahadır da askerleriyle birlikte bana katılacaktır. İsteğimiz Erzincan'a varmadan ve askerimiz şehirlerinize girmeden önce Sivas, Malatya, Elbistan, Erzincan ve Kemah'ın bize bırakıldığını sağlam bir ahitname ile bildirmenizdir. Sulha muhalif değilim ve bağlıyım. Bu sulhun bir suretini Mekke-i Mükerreme'de Babül Haram'da kapalı muhafaza olunsun ki kimin bu sulha uyup uymadığı ortaya çıksın. Bu mektup Sungur Ahmet ve Hacı Bayezid ile gönderildi. Timuri Köregen Hazretleri, ilgi uyandıran anlaşmaya dair mektubunuz ben Sivas'a geldikten sonra ulaştı. Ben bu sırada anlaşma hazırlığı içerisinde bulunuyordum ki nagah sulha muhalif bir başka mektup Karaman fesatları elinden olduğu Hümayunumuza erişti ve anlaşmanın gecikmesine sebep oldu. Devlet erkanımızdan akıllı kişiler bu durumu şöyle değerlendirdiler. İkinci mektup ilk karışık dönem süresince yazılarak elçi ile gönderildi. Karaman topluluğu ki eskiden beri ocağımızın düşmanı olmuşlardır. Bunlar elçimizi öldürüp fitne iyice ayyuka çıkıncaya kadar mektubu sakladılar. Musalaha olacağı ihtimalini görünce bu kez bazı rezilleri üzerimize gönderip bizi şüpheye düşürmüşlerdir. Rezillerin eline düşen mektubun gecikmesinin sebebi dahi biz olmadığımız hususu malumunuzdur. Bu durumu yaltaklanma olarak görürseniz hayır. Asla düşmandan yüz çevirmek adetimizden değildir. Sulh ve cengin cezası ve mükafatı buna sebep olan tarafa aittir. Eğer bir kimse fitneye sebep olursa Allahu Teala onun cezasını versin.